altmış santimetre uzunluğundaki ip kesilerek eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Oluşan parçaların uzunluğu santimetre cinsinden beş santimetreden büyük, yirmi santimetreden küçük bir tam sayı eşit olduğuna göre kesim sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Bunun için altmışın bölenlerini bulmalıyız. bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı kere on. Parçaların uzunluğu altmışın bölenlerine eşit olabilir. Fakat bize şart sunmuş. beş santimetreden büyük, yirmi santimetreden küçük değerler olacakmış. Yani altı santimetrelik parçalar, on santimetrelik, on iki santimetrelik ve on beş santimetrelik parçalar olabilir. Buna göre altı santimetrelik on parça olur. on parça içinde dokuz kesim yapılır. on santimetrelik altı parça olur. altı parça için beş kesim yapılır. on iki santimetrelik beş parça olur ve beş parça içinde dört kesim yapılır. on beş santimetrelik dört parça olur ve dört parça içinde üç kesim yapılır. Bu yapılacak kesim sayılarının toplamı dokuz artı beş artı dört artı üçten yirmi birdir. Doğru cevap D şıkkıdır.